Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna 35 Rus İHA'sını düşürdüğünü açıkladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada, dün gece saatlerinde ülkenin farklı noktalarına hedef alan İran yapımı 35 Rus insansız hava aracının vurulduğunu kaydetti. Açıklamada, Rusya tarafından dün gece Kharkov, Herson, Mykolaiv ve Odessa kentlerine hedef alan 16 füze saldırısı düzenlendiği bildirilirken, Ukrayna kuvvetlerine ve yerleşim bölgelerine 61 hava saldırısı ve 52 ağır roketli saldırı gerçekleştirildiği, ölü ve yaralıların olduğu belirtildi. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, başkent Kiev'de en az 5 kişinin yaralandığını açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.